Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'da sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması geldi bugün. Pay satım bildirimi Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi arkadaşlar. 9. ayın 29 2023 tarihinde Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle 4 lira 8 kuruştan 11 milyon 359 bin 767 Türk Lirası nominal tutarlı satış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ndeki sermayesindeki paylarımız %37.0 bile düşmüştür diyor. Ve Zorlu Enerji gördüğünüz gibi patron satmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve 37'ye kadar, %37'ye kadar oran düşmüş gözüküyor şu anda. Evet, tabloda da gördüğünüz gibi 11 milyon 359 bin 767 hisse satılmış. 25'in altına düştüğünde patronun payı biraz durumlar kritikleşebilir arkadaşlar. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Ama 37.24'te oldukça düşük bir rakam diyebiliriz. Hisseyi gelecekte kötü etkileyebilir bu. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.